Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Gaziantep'teyiz. Gaziantep ilimize yaklaşık 30 kilometre mesafede bulunan Morcalı köyündeyiz şu anda. Morcalı köyünde tarihi Ulu Çınar var. 800 yıllık. Orayı gezeceğiz. Çeşme var, orayı gezeceğiz. Güzel bir atmosfer var, oraları keşfedeceğiz. Sonrasında 10-15 kilometre kadar ileride Kilis topraklarında, Kilis ilinin topraklarında bulunan Ravanda Kalesi'ne gideceğiz. Ravanda Kalesi'ni keşfedeceğiz inşallah. Hadi hep birlikte bu maceramıza başlayalım. Karşıda görünen Ulu Çınar ve yanında çeşme var. Güzel bir çeşme. Oraları keşfedeceğiz inşallah. Böyle güzel bir manzarası, vadisi var. Dar bir alandan şöyle köyün hemen dibinden, Morcalı köyünün hemen dibinden bu taş yapılar, yol yapılmış, daracık bir yol. Bu yol eşliğinde, manzara eşliğinde nereye gidiyoruz? 800 yıllık diye bilinen Ulu Çınar ağacının olduğu yere gidiyoruz. Orada da hemen yanında bir zeytin ağacı var. O da çok birkaç yüzyıllık bir şey. Hemen yanında da kemerli çeşmeler var, görüyorsunuz. Onları da gidip keşfedelim inşallah. Bu tarihi yapıların, evlerin güzel manzarası eşliğinde Ulu Çınar'a doğru yürüyoruz. Değerli izleyicilerimiz, hemen Ulu Çınar'a varmadan burada böyle şu muazzam dağın dibinde görüyorsunuz. Eşilmiş, burada bir pınar çıkarılmış. Çok güzel bir su geliyor buradan. Buradan da az ileriden göstereceğim oradan. Çeşmeler yapılmış. Oradan gelen geçen insanlar ve havuzda yapılmış hayvanlar da faydalansın diye güzel bir pınar çeşme yapmış. İleride yine çeşmeler var. Oraya da göreceğiz inşallah.
Uluçınar'a doğru ve çeşmelere doğru yürüyoruz ama burada yolumuzun üstünde hemen yakınımızda ne gördük görüyorsunuz. Büyük bir değirmen taşı, silindir var burada daha doğrusu. Bunu da üzerine koyup sanırım bunun üzerinden buğday falan, üzüm falan şire yapmak için, üzüm, buğday falan yapmak için böyle bir değirmen taşı yapılmış. Böyle bir silindir taşı yapılmış görüyorsunuz. Morcalı köyünde çeşmelerin, pınarların yanındayız. Az önceki doğadan çıkan çeşmeleri gördük, pınarları gördük. Burada biraz işçilik vermiş, insan emeğiyle yapılmış taş yapılardan yapılmış çeşmeyi görüyorsunuz. Bu siyah taştan yapılmış sağlam bir taş. Yani belki bin yıllarca gidecek bir taş. Derinlerden su geliyor iki tane. Bir de buradan hemen giriyoruz. Diğer tarafa da gelelim. Bir tane de burada da var. Görüyorsunuz. Bu da yine siyah taştan yapılmış. Burada da havuz oluşturulmuş. Hem insanlar faydalansın hem de hayvanlar istifade etsin diye güzel bir çalışma yapılmış. Emek vermişler buraya. Herkesin eline sağlık diyoruz burada emeği geçenlerin. Güzel bir pınar, güzel bir çeşme olmuş. Şimdi biraz burayı detaylı görüntü aldıktan sonra Uluçınar'ın yanına gideceğiz. Hemen çeşmenin 10 metre karşısında. Ayaş olarak, Ayaş sayılır yani.
Şu yukarıdan çıkarmıyorlar.
Selam.
He?
Sevgili başkanlarımız burada.
Sen niye çekmedin?
Ercan abi de çekin. Değerli izleyicilerimiz, çeşmenin yanındaki Uluçınar'ı göstermeden burada hemen zeytin ağacı var. Önce onu gösterelim, sonra Uluçınar'a gidelim inşallah. Bu zeytin ağacı da gördüğünüz üzere bayağı eski, burayı da kesmişler. Şu taraftan da farklı bir görüntüsü var böyle. Yine bir 200-300 yıllık en az var diye düşünüyorum. Emin değilim tabi, buranın bu şeylerin ustası değiliz, bilmiyoruz, anlamıyoruz ama şu gövdeye baktığımız zaman yani yine 2,5-3 metre çapında var gövdenin etrafı. Birkaç yüzyıllık olduğu belli yani. Çok eski bir zeytin ağacı. Halen de meyve veriyor. Yani halen meyvesini veriyor, zeytinleri toplanıyor buranın. Şimdi Uluçınar'a geçelim. Burayı biraz detaylı çektikten sonra.
Az önce çeşmeleri gördük. Sonrasında zeytin ağacı gördük. Şimdi de Ulu Çınar'ın dibindeyiz. 800 olduğu söylenen diye bilinen, burada yerel yönetim tabelada koymuş buraya 800 yıllık olduğuna dair. Şimdi bu Ulu Çınar'ın etrafını gezelim. Şöyle bir büyüklük açıdan şöyle bir göstereyim. Benim gibi 3-4 kişi daha böyle ağacı anca sığar. Hemen kameraman arkadaşım şöyle gelirse şuradan. Bu arada kameramızı geniş açıya aldık. Çünkü ağacın yanındayız. Duvar da var etrafta, çekemiyoruz. Görüntü kalitesi biraz düşecek ama idare edin lütfen. Şimdi Ulu Çınar'ın içindeyim. Burada da çok güzel bir görüntü var. Görüyorsunuz tavan kısmını, ağacın üstünü. Dışarıdan ağaç sağlam, yeşil. Yapraklar şu anda yok ama ağaç sağlıklı yani. Ama içinde de böyle yani rahat. Buraya kaç sığar şöyle bakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2-3 kişi de ortaya girse 10 kişi rahat bu ağacın içine sığar. 10 yetişkin insan burada ağacın içinde kalabilir. Güzel bir ortam. Biraz detay görüntü alalım, sonrasında birlikteyiz.
Değerli izleyicilerimiz, bu güzel yapılar eşliğinde, bu güzel manzaralar eşliğinde Morcalı köyündeki maceramız, serüvenimiz sona eriyor. Şimdi aracımıza intikal edip oradan da Ravanda Kalesi'ne hep birlikte gideceğiz inşallah. Hadi buyurun. Görüyorsunuz, çok güzel bir yapı. Bu evde size böyle gösterelim, sonra aracımıza doğru yürüyelim inşallah.